<laughs> Hoş geldin abi. Abi Hoş bu, da bizim, e, hmm. yani. bu da bizim eee tandır fırınımız yani. Bu da bizim fırınımız, köy fırınımız. Ekmek pişiriyoruz işte. Yani ediyor ya bu daha devam ediyor ha. Hoş geldin he. Safa, geldin. Ekmek tandırda ekmek devam ediyor. Tabii tabii tandırda ekmek devam, devam ediyor. Birçok köyde fırından getiriyorlar. Yok yok, yok biz bu, kendimiz, o, de, kendimiz, kendimiz bu, eski şeyimiz tandırda tandırda şey yapabiliyoruz, gösteririz yerine Tandırda da var. Aslında var gün atandırda ekmek pişirme de hastayım rahatsız. Bir çok köyde kalktı bu gelenek. He. Doğrudur. Yok da Allah bizim devam edir. Öğretiyor musun peki gelinlere de kızlara? Yok e, vallahi Tabii kaynanam hiç... var kaynanam hiç bana öğretmedi. Ben kendim öğretim. E, sen öğretiyor musun? He, benim gelinim yok da daha Allah şimdilik. Olsa öğretetim. E, gel olsa öğretirim ben. Eee. E, sağ olasın. Abi çoktan gelmiş, bir tane oldu. Sen gelseydi ben... E. Bu da de <laughs> Bir şey yapmayalım. Ne ,No yapacağız? Ne yapacağız? bir hayatı doğurur. Evet, yere kadar doğurur. Evet, buraya. Ama her şey yok. de ne yapacağız? Bu yaşanacaktır. Hayattır. Ne hayattır? İyi, <desconaltro> güzel hayat. Bak ne güzel. Nerede güzel? Organik ekmek yiyorsun. Organik, doğal. Her, her, her pişirdiğimde seyzan 70 tane ekmek pişiriyor. Kaç gün diyor? 4 gün.

çekiyorum, alıyorum, pendir alıyorum. Ona. peynir mi? Ha, çiçil pendir mi? Ona. Pendir bu kötü. Çiçel taze biraz kopardım mı yiyeceğim? Tadına bak nasıldır. Hadi bir biraz Ah, kendine çek. Çek çek. Aha. Ben gücüm yesin ben de koldurayım kendimi. Ah. Buradan bitti bu. Bunun işi bitti. Şimdi de gelip makineye yıkayacağım. Aha. Bunu götürüp şeye bidona koyacağım. Bu kaldı mı bir iki üç gün sonra düzleyeceğim, tuluğa basacağım. Çiçil peynir mi bu? Aha, peynir. Nasıl yapılıyor? Süt inekleri sağır, makineye vururuz. Akşama vurdum, bu sabah erkenle kalktım, bu sabah inekin attım. O sütle olur eşki olur alırım. Tadına bakarım alırım, pendir çekirim. Of yoruldum. Çekil, <laughs> çekil. <laughs> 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 İşte hayvanı görüyoruz hayvan ne kadar şefkatli yavrular <laughs> <laughs> <gli�quer> <laughs> <S davrancılpie> <Sessüf> <laughs> mı? <dicene> <laughs> <Sülüyor>